Merhabalar arkadaşlar. Bugün size pijama üzerine aplike göstereceğim. Torunuma pijama dikmeyi düşünüyorum. Böyle bir kumaştan. Çift taraflı bantım var. Metre işi bu çift taraflı bant. İlgili yerlerden bulabilirsiniz. İnternetten bulabilirsiniz. Çift taraflı bant deyince karşınıza çıkacaktır zaten. Ben burada geometrik desenler çizdim. Sonra buraları kesip kumaşa yapıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi bantları kestim. Şimdi çift taraflı süet var. Siz bunu kot kumaş da olabilir. Herhangi bir kumaştan da, eski pantolonlardan da yapabilirsiniz. Neden isterseniz ondan yapın. Bunları kestiğim, gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde yapıştırıyor, yerleştiriyorum. Ütüyle yapışmasını sağlayacağım. Arkadaşlar, yapıştırma işlemimi bitirdim. Ütüyle yapıştırıyoruz. Tam kağıdın kenarından kesiyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kestim. Şimdi nasıl yerleştireceğime karar vereceğim. Şu şekilde yerleştirebilirim ya da bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi kağıtlarını alıyorum. Yapışkan yerini kumaşa gelecek şekilde koyuyorum. Şekilde birazcık değişiklik yaptım. Bu bizim özgür irademizde, nasıl istersek öyle yaparız. Şimdi yapmam gereken tek şey ütüyle buraya yapışmasını sağlamak. Gördüğünüz gibi ütüledim. Ütülerken tekrar yönlerini değiştirdim, şeklini değiştirdim. Şimdi makinede monte etme işlemine başlayacağım. Şimdi yapıştırdığım kumaşların en kenarından bir dikiş gitmek istiyorum. Arkadaşlar, bu arada makine değiştirdim. Çünkü iğnemin ucu potmuş. Onu değiştirmektense makine değiştirmek daha kolayıma geldi, işime geldi. Şimdi devam ediyorum.
Köşeleri dönerken iğnenin içinde kalmasını sağlıyorum. Çünkü daha muntazam dönecektir. En son işlemini de geri geri giderek tamamlıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi aplike işlemim bitti. Dikişe geçeceğim. Fakat benim göstermek istediğim aplikelerdi. Fakat ben bunun üzerinden bir işlem daha yapmak istiyorum. Hem daha sağlam olması için hem de biraz daha renk katmak için desenlerimin ortalarından, yani kenara yakın yerlerinden birer daha dikiş dikmek istiyorum. Arkadaşlar, aplikemin son hali. İsterseniz siz harelerini çoğaltabilirsiniz. Ve o harelerin etrafını farklı farklı renklerle boyayabilirsiniz. Çok daha güzel şeyler çıkar ortaya. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmişseniz eğer beğen butonuna basın. Ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla kitlelere yararlı olma açısından. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.